Okan Buruk'un basın toplantısını dinledik. Herhalde bir soru da almaz. Alırsa tabii yine gideriz.
Evet.
Çeviriyi dinlemedik.
Almayacağım dedi.
Çok tartışılacak. Direkt Fenerbahçe'yi ve Jose Mourinho'yu hedef alan açıklamalar yaptığı bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Okan Buruk, İbrahim Hatipoğlu Galatasaray basın sözcüsü de bugün sevgili Acun Ilıcalı bir açıklama yapmıştı. Biz Galatasaray'a bu süreç işte pozisyonları yabancı hakeme inceletip ortak bir rapor açıklanması süreciyle ilgili Fenerbahçe TV'de açıklamalar yapmıştı. Sanırım İbrahim Hatipoğlu da, sevgili İbrahim Hatipoğlu da buna yanıt verecek ve birazdan o açıklamaları da canlı olarak ekrana getireceğiz. Tottenham'ı yendi Galatasaray ama Türkiye'deki kayıkçı kavgası da aynı şekilde devam ediyor. Hemen rota oraya <laughs> çevrilmiş durumda. Ama bitecek bir şey gibi gözükmüyor ama tabii şimdi rekabetten dolayı böyle yine Türk futbolu şöyledir böyledir övgüler yapıyorsunuz.
Bitmez ya o.
Yapılıyor genel olarak. Türk futbolu iyi durumda değil arkadaşlar. Birinin kazanıyor, diğerinin kaybetmiyor oluşu bunu değiştirmiyor. Altyapılarımız, sahalarımız, hakemlerimiz, kulüplerimiz, yöneticilerimiz, basınımız, yani iyi bir şey yok ortada. İyi olsa bu kadar paralara bir şeyler başarırdık diye.
İşte başaralım diye bekliyoruz. İnşallah başarılır yani. Yani hepimizin zaten isteği o. Ya bir de bunu böyle çoğulculamak, futbolumuz, ya bir sonuçta kulüpler kendi yani.
Evet, <laughs> evet. Doğrular vardır, yanlışlar vardır.
Evet, hayır, kulüpler kendi, herkes kendi bacağından asılır yani. Ben hep şunu diyorum, Galatasaray takımıyla ilgili konuştuğumuz için onunla ilgili söylüyorum. Avrupa'da bu geleneğin varsa sen çeyrek final oynayacaksın diyorum.
Evet.
Oynayamazsan eleştirirsin. Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin.
Öyle. Ya onu diyorum.
Gideceksin.
Orada
Ha, bugün Tottenham'ı kazanınca tebriğimi zaten ediyorum.
olmuyor.
Yazıyoruz. Çok da mutlu.
Abi başta saatlerdir övüyoruz.
Hayır hayır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Mutluyuz. Ama bunlar zaten kulübün geleneğinde olan galibiyetler. Sen daha büyüklerini yendin zaten burada. Yani ondan bahsetmeye çalışıyorum. 4 maç bitti.
İlginç o anlamda bir İngiliz takımına karşı tarihin en iyi performansı dedi, dominasyon anlamında 70 dakika özelinde
Domine, yani daha çok domine ettik dedi. Olabilir ama bence ya doğal olarak galip geldiği için Okan Hoca da burada şu an kendini o konuşma, sonuçta kazanan hakkıdır. Maalesef bizim ya, bu dünyada da böyle. <laughs> Kazanan konuşacak. Bugün biz aynısını Okan Hoca'ya söylüyoruz. Van Bronckhorst da dün kazandı. Çok farklı şeyler yine.
anlattı.
Kontrol bizde, o bizde. O, ya kontrol o kadar sende değildi hocam dün yani.
Değil şu anda.
Hani <laughs> yani böyle oluyor ama Galatasaray bugün şu var. Galatasaray bugün 70 dakika dedik, bak Okan Hoca'na 70 dakika dedim.
<laughs> Aynısını söyledi, evet.
70 dakika gerçekten maça hükmetti. Yani istediği her şeyi yapabildi.
Bayağı da 5-6'ya gidebilirdi maç gerçekten.
Gidebilirdi. 3'te biter. Bir anda yani o ay ay falan der 3.
Öyle futbolu.
Futbol bu. Ama Galatasaray bugün doğruları yaptı genellikle ve kendisini bu ligde ben varım bir üste de çıkarımı var etti. Bak bu çok önemli. Bugün, dün mesela Malmö maçı da Beşiktaş'ın çok önemliydi.
Kritikti.
Bir şekilde kazanmak Avrupa'da çok önemli. Kazandı. Ki sen bugün Özellikle Premier Lig'den gelen bir rakibine ki burada 5 tane alt takım saysak ilk 5-6 takımda kesin olacak takımlardan biri Tottenham.
Evet.
Sen onu geçtin.
Zaten 3'te 3'te başlamıştı.
Tabii sen onu şu an bir adım öne attın ondan. Bunlar çok büyük değerler ve başarılar Galatasaray adına.